Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den özel yepyeni fotoğraflar paylaşımlarından, aşk dolu görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.